Namaste, merhaba. Bugün olası yakın gelecekte bizi bekleyen ilişkilerle ilgili bir açılım yapacağım. Sevgili Hasan buna next diyor. Abla diyor ex açalım, abla diyor next açalım <laughs> diyor. Şimdi next açılım yapacağız yani. Sıradaki diyoruz ya böyle. Yani bu tabii esprili hali de böyle platonik olarak hoşlandığınız, değer verdiğiniz, daha yakından tanımak istediğiniz biri varsa onun hakkında ne bilmeniz gerekiyor? Yani normalde biz kendi kafamızdaki figüre aşık oluyoruz, değil mi? Böyle yarattığımız o şeyi seviyoruz ve o kafamızda yarattığımız şeyin dışında gerçekten olan o insanı, o kişiyi görmekte bazen zorluk çekiyoruz. Bu açılım biraz da ona ışık tutsun. Karşı tarafla ilgili neyi bilmem gerekiyor? O aslında nasıl bir insan? Bir kere çok tutkulu bir insan. Çok tutkulu ve farkındalığı yüksek bir insan. Peki o da sizden acaba hoşlanıyor mu? O da sizi tanımak istiyor mu? Yani onun bağımlılıkları bir miktar takıntı derecesinde, yani obsesyonu olabilir. Mesela temizlik hastası olabilir. Farklı seviyelerde olabilir takıntıları. İlişkilerle ilgili zorlayıcı enerjiler çalıştırıyor olabilir. Mesela çok kıskanç olabilir, çok inatçı olabilir. Yani siz onu kafanızda nasıl görüyorsunuz bakayım? Bir para şövalyesi gibi görüyor olabilirsiniz. Ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen, becerikli, güçlü, genç bir erkek olarak görüyor olabilirsiniz. Partnerinin yaşı 35'in üzerinde, 40'lardan daha büyük yaşlarda, daha olgun erkekler varsa da yaşı öyle olsa bile kişilik özellikleri genç bir insan gibi olabilir. Enerjisi yüksek biri olabilir. O yüzden şövalye belirmiş olabilir burada. Fakat sizin gördüğünüzün dışında bu insanın karanlık bir yönünün olduğunu, bir gölge tarafının olduğunu gelen kartlar bize fısıldadı. Maddeyi seven bir insandan bahsediyoruz burada. Parayı seven bir insandan bahsediyoruz. İyi yemek, iyi giyinmek, başarılı olmak, hayatın kontrolünü elinde tutmak onun için önemli bir şey. Ve onun bakış açısından bakıldığında bu sizin için de önemli bir şey. Yani siz de böyle hem zeki, hem becerikli, hem ayakları yere sağlam basan bir kadın olabilirsiniz. Kolektifte bazı senaryolarda bu kişinin hayatında başka bir dişil enerji olabilir. Bakın burada iki tane kraliçe yan yana geldi, gördünüz mü? Bazı senaryolar için o karşıdaki kişinin eğer hayatında bir insan yoksa, başka bir dişil partneri yoksa Sizin hem bir para kraliçesi hem bir kılıç kraliçesi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani hem çok zeki, konuşkan, girişken hem de çok ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen, kararlı, bir şeye niyet aldığı zaman hedefine adım adım ve eminlikle yürüyen bir birey olduğunuzu düşünüyor olabilir. Size karşı yoğun ve güçlü duyguları var. Çünkü burada 3 tane as birlikte geldi. Kupa ası, para ası ve asa ası birlikte geldi. Bu küçük bir başarıya işaret eder. Buradaki küçük başarının anlamı bu ilişkiyi eğer isterse başlatabileceğini biliyor olması. Aklınızdaki kişi eğer isterse bu ilişkiyi başlatabileceğini biliyor. Bunun farkında. Siz bundan bir miktar korkuyorsunuz. Bir miktar özellikle başka bir sevgilisi varsa bu insanın bunun ateşle oynamak olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu insan ateşle oynamaktan çekinmez, geri durmaz. Burada çünkü gelen şeytan kartında burada yanan figürleri görüyorum. Yani kadınla erkeğin yanarkenki halini görüyorum. Göze alır, cesur bir insan bu. Sonrasında da o çıkacak fırtına ya da o fırtına koptuğu zaman da bunun sonuçlarını yaşar. Peki destenin size önerisi ne? Burada bu eril enerjiyi beklemeye devam etmeli misiniz? Yoksa önünüze mi bakmalısınız? Deste size dedi ki kılıçası ile birlikte kılıçası, para altılısı ve asa prensi kartları geldi. Siz kendi kalbinizde, kendi gönlünüzde her neyi istiyorsanız bunu kendinize söyleyin. Ne istediğinizi kendinize söyleyin ve bundan emin olun. Bu insanla birlikte çok iyi vakit geçiriyor olabilirsiniz. Merkezde gelen para altılısı kartı bunun böyle olduğunu söylüyor bize. Ama ne zaman siz onunla birlikte vakit geçirseniz bir parça içsel dengenizi yitirdiğinizin de bir gerçek olduğunu söylüyor gelen kartlar. Bu sizin hayatınız, ne yapacağınıza siz karar verebilirsiniz. Burada ne istediğinizi söyleyin. Sizin için ne önemli? Değerler listenizde en yukarıda duran şey ne? Bunları kendinize sorun. Zaten burada bu ilişki başlasa da bu insanın sizi üzeceğini içsel olarak biliyorsunuz. Zaten olmaz diyorsunuz bu. Pek bana göre değil ama gene de bir şekilde ona doğru çekiliyorum dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Yani burada gelen manzara çok da sizin açınızdan parlak durmuyor açıkçası. Çünkü karşınızdaki adam bağımlılıkları olan, gölge yanları olan bir insan olabilir. Ve buradaki ilişki size, bakayım, Yani çok da hizmet edecek bir enerjide değil. Yani size söylediği her şeyi hayatındaki bir diğer noktaya da söylüyor olabilir bu insan. Size nasıl davranıyorsa ona çekici gelen başka noktalara da benzer şekilde davranıyor olabilir. Bunun farkına vararak ve eğer bunu kabul ediyorsanız bu alanda hamlelerinizi yapmaya devam edin. Burada gelen kartların söylediği şey bu. Peki Kain'in bilgeliği destesi bizim için, bu ilişki için şu anda bu videoyu izleyen arkadaşımıza ne söylüyor? İzleyenlere ne söylüyor? 19 numaralı esneklik kartıyla geldi. Zaten buradaki, yani şuradaki partnerinizin şeytan ve para 4 birlikte geliyor. Bu <clears throat> ben bilirim, benim dediğim doğru, şöyle olacak, böyle olacak inadından ancak şöyle bir esneklikle başa çıkabilirsiniz. Burada eğer gerçekten esneyebiliyorsanız, genişleyebiliyorsanız, sizin için sorun değilse bu insanla bir ilişki yaşama potansiyeliniz var. Ama nasıl ki şu anki partnerine sadık kalmıyorsa size de sadık kalmama ve bir anda o acı gerçekle yüzleşme ihtimaliniz, sonrasında da dengenizi kaybetme ihtimaliniz, böyle bir potansiyel de alanda açık. Dilerim bunun bir oyun olduğunu unutmadan beni dinlersiniz. Söylediğim şeyler hoşunuza gitmemiş olabilir. Tabii ki onları zihnimiz reddediyor. Hayır, bu böyle değil diyor. Ama en azından üzerine bir soru işareti koyup bu gerçekten böyle mi diye sormak sizin alanınızda gerçekten neyin olduğunu, gerçek olan şeyin ne olduğunu görmenize yardımcı olabilir. Sevgiyle, namaste.